Selamun Aleyküm. Yeni sorumuz olan intihar eden kişi ebediyen cehennemde mi kalacaktır? Bu kişinin cenaze namazı kılınabilir mi? El cevap. İslam dininde intihar etmek büyük günahlardandır. Fakat bu ehli sünnet vel cemaate göre küfre vesile değildir. Yani bir kimse kelime-i tevhidi yerine getirip İslam'ın bütün ahkamını kabul ederse büyük günahlardan birisini veya birkaçını işlese de kafir olmaz, günahkar olur. Cenaze namazı konusunda ise Hanefi mezhebi kılınmaz denmiştir. Ancak buradaki amaç insanları intihardan vazgeçirmektir. Bunun için diğer Müslümanlar gibi onların da cenaze namazı kılınması daha uygundur. Bir mümin intihar etmek veya başka bir günahı işlemekle kafir olamayacağından cehennemde sonsuza dek kalmayacaktır. Allah böyle müminleri isterse cezalandırır, sonra cennetine koyar, isterse affeder, doğrudan cennetine koyabilir. Sonuç olarak intihar etmek büyük günahlardandır. Ancak büyük günah işleyenler kafir olmayacağı için cehennemde ebedi olarak kalmayacaktır. Selam ve dua ile kalın. Sizler de merak ettiğiniz soruları bize ileterek cevap bulabilirsiniz.